Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş gördük.
Nasıl geçti canım günün?
Eh, sıradan bir gün işte. Hiçbir özelliği olmayan sıradan bir gün.
Hmm. Bak işte insanın bu sıradanlığı yıkmak için ara sıra bir şeyler yapması lazım Haluk.
Hmm. Peki ya ben bu sıradanlıktan mutluysam? Ya ben değişmek istemiyorsam?
Hmm. O zaman sen dünyanın en şanslı insanısın.
Doğru. Ben dünyanın en şanslı insanıyım.
Hmm. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi Meltemcim haberler kötü. Orçun'un astım eşiği daha geçmemiş. Ya o yüzden biz evde köpek besleyemiyoruz.
Başka doktora gidelim.
Oğlum tatlım benim, senin doktorun en iyisi. Senin alerjin var, köpek de tüylü, ne yapacağız?
Anne bir şey olmaz ya.
E peki ne olacak şimdi?
E ne olacak? Bu köpeğe bir yer bulmalıyız. Hay aslında genel olarak alerjik durumlarda köpek zararlı değilmiş ama Orçun'un astım eşiği var. Ay şimdilik köpek besleyemiyoruz oğlum.
Ya anne bir şey olmaz ya.
Olmaz olur mu oğlum? Kim bakacak buna? Ha? Ne yapacağız peki?
Verin o zero erkeğe o baksın.
Aa yok olmaz. Onun evinde kimse yok ki. Perişan olur hayvan vallahi.
Zaten ona güvenmiyorum. Köpeğime emanet edemem onu.
E peki kim bakacak?
Haluk amca baksın.
Ona.
Bir tek sana güveniyorum Haluk amca.
Saçmalama oğlum, ben ne anlarım köpek bakmaktan.
Aa, Haluk baksana şuna, gel oğlum. Ne var ki köpek bakmakta? Gönül otursana.
Yavrum yürü. Ya yani bir süreliğine kalamaz mı burada ya?
Hayatta olmaz. Bu hayvan bu evde kalamaz.
Hayvan deme Haluk amca. İsmi var onun, Balı.
Her neyse işte.
Ya bir süreliğine iyi bir yer bulana kadar diyorum Haluk.
Buradan daha iyi bir yer bulamayız anne. Hep burada kalsın. Ben gelip severim.
Yok artık, yuh.
Çocuğu kıracak mısın Haluk?
Meltem, bunun veterineri var, maması var. Günde iki kere çişi var. Yani ben bu hayvanın sürekli çişiyle mi uğraşacağım?
Hayvan deme Haluk amca. Alınıyor bak.
Evet Haluk, hayvan deme.
Ne diyeceğim? Otobüs mü? Hayvan işte. Git.
Aa, hadi Haluk ya. Hadi şu işe. Vallahi ben yardım ederim bakımlarına. Ben yaparım. Bak babası ne kadar güzel bakıyor bak.
Ne demek babası ya? O nasıl laf ya? Nereden babası oluyorum?
E bizim eve gelince babası olacaksın ya. Değil mi oğlum ama? Çok seversin. Vallahi çok seversin.
Sokağa atarsak hiçbir canı sızlamayacak Haluk amca. Zaten bulduğumdakiler atmış.
Aa, ben bu hayvanı evlatlık verebileceğimiz bir aile buldum.
Kimmiş o?
Havuç ve arkadaşları, onlar bakar bu ite. Yani Bodrum'a. Tıt!
Yapma Haluk amca, onlar da kendilerine bile bakamıyorlar. Lütfen Haluk amca, havuç'a bile bakamazlar Bodrum'a.
Ha, yeni sahipleri geldi. Girin, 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 girin.
Evet baba, niye çağırdın bizi bu saatte?
Size çok güzel bir sürprizim var. Tanıştırayım Bodrum. Bodrum, tanıştırıyorum Mazhar Fuat Havuç Üçlüsü. Nasıl? Çok tatlı değil mi?
Yani tatlı baba. Gerçekten çok sevimli bu ya.
Sizin olabilir.
Bizim mi?
Hayır benim.
Tabii senin. Aslında Orçun'un da sizde kalabilir.
Ha şöyle.
Teşekkür etmene gerek yok. Biliyorum. Çocukluğundan beri istiyordun. Artık senin olabilir.
Hayır benim.
Yani senin. Yani ben burada aslında bir çeşit rente köpek yapıyorum.
Yani kusura bakma ama baba, biz bakamayız buna.
Ha.
Yani sadece arada gelip sevebiliriz.
Allah'ını seversen uyanığa bak. Arada bir gelip sevecekmiş.
Haluk amca ne derler bilirsin. En iyi köpek arkadaşının köpeğidir.
Ben dedim size, bunlar tuvalete bile çıkamazlar Bodrum'u.
E yarın öbür gün sınavlar başlayınca biz kendimiz tuvalete gidemeyeceğiz. E senin köpeğine nasıl bakalım?
Ya ne alacak küçücük hayvanın tuvaletinden çıkaracaksın iki kere.
Ya ısrar etme Haluk. Çocuklar dürüstçe bakamayız diyorlar.
E yani baba, yani sadece tuvaleti maması olsa tamam diyeceğiz. Ama ya hasta olursa?
Nane limon kaynatacaksınız. Ne demek hasta olursa alıp veterinere götüreceksin. Merak etme, ben veririm parasını.
Canım ben de veririm.
İyi de baba, öyle ha deyince veterinere götürülmüyor bu hayvan. Yani otobüse almazlar bir kere bunu. Ya arabam olsaydı farklı olurdu tabii.
Fırsatçı havuç. Defol git, gözüm görmesin seni. Tık.
Baba para?
Ne parası?
E, siz acil deyince biz de taksiye atlayıp geldik. Taksi aşağıda bekliyor. Yani para lazım. Arabam olsaydı farklı olurdu tabii.
Hemen defolun yoksa hepinizi döverim.
E, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya Haluk, ne olur biz bakalım Bodrum'a ya. Söz ben yardım ederim sana, ben bakarım.
Ya evet Haluk. En iyi yer burası. Bak Meltem de bakarım diyor ha.
Evet Haluk amca, zaten bir kere terk edilmiş hayvan. Bir daha mı terk edilsin? Bir daha mı sokaklara bırakalım onu? Kim bilir neler yaparlar sokaklarda ona.
Hadi. Hadi ama ya. Hadi ne olur.
Aman ne haliniz varsa görün.
Oh be.
Aslanım benim. Gel babaya
Ne be?
Çok iyi oldu.
öpücük verelim. Gel babaya öpücük.
Hayır, hayır, git, git, git.
Çok iyi oldu.
Allah be!
Artık beraber yaşayacaksınız Haluk. Alışman lazım. Hoş geldin sen benim ailemize. Aman da benim güzel oğlum. Hoş geldin.
Hadi bakalım yeni evine hoş geldin.
Evet, hoş geldin.